5 Ocak'ta İstanbul'da infaz edilen iş adamı cinayeti aydınlatıldı. Bir kiralık katil tarafından işlendiği anlaşılan cinayetin azmettiricisi olarak öldürülen kişinin eşi ve sağ kolu gözaltında. Tugay Saday'ın özel haberi.
Otoparkta saklandı. Peşinde olduğu iş insanını görür görmez hızlı adımlarla yanına yaklaştı. Gözünü bile kırpmadan tetiğe bastı. Cinayeti işleyen kişi kiralık katil çıktı. Korkunç cinayet 5 Ocak akşamı İstanbul Başakşehir'de işlendi.
İş insanı Abdülkadir Altuğrul 34 yaşındaydı. Kapalı çarşıdaki ofisinden çıktı, Başakşehir'deki evine geldi. Kapalı otoparka park ettiği aracından indiği esnada kurulan pusuya düştü.
Tetikçinin gelişi sitenin güvenlik kamerasına da yansıdı. İçeriye demir kapının açılmasını fırsat bilerek giriyor ve ardından da zemin kattan otoparka iniyor. Bir süre saklanıp bekliyor. Hedefindeki iş insanı aracının bagajından eşya aldığı sırada ortaya çıkıyor. Yüzü maskeli tetikçi saklandığı yerden fırlıyor ve hızlı adımlarla yaklaştığı 34 yaşındaki Abdülkadir Altuğrul'un ensesine bir el ateş ediyor. Saldırgan aynı hızla kaçıyor. Kapalı çarşıda esnaf olan Altuğrul ise kanlar içinde yere yığılıyor ve olay yerinde hayatını kaybediyor.
İstanbul Cinayet Büro Amirliği ekipleri adeta iğneyle kuyu kazdı. O tetikçinin kimliğini belirledi, çalışmalarını derinleştirdi. Sis perdesi aralanınca o korkunç saldırının arkasındaki isimlere ulaşıldı.
İddiaya göre o isimlerden biri iş insanının sağ koluydu. Cinayeti planlamış, tetikçiyi o tutmuştu. Bir diğer iddia ise öldürülen iş insanının eşinin de plana dahil olduğuydu. Polis elde edilen deliller ışığında harekete geçti. İstanbul ve Hakkari'de eş zamanlı operasyon düzenlendi. Tetikçiyi iş insanının eşi ve sağ koluyla birlikte 7 şüpheli gözaltına alındı. Asayiş Şube Müdürlüğü'ne götürülen şüpheliler sorguya alındı.